edesis ailesinin değerli kullanıcıları, edesis sisteminde yapılacak olan bursluluk sınavı veya kabul sınavı gibi sınavlara başvuran öğrencilerin giriş belgelerini S M S olarak veya WhatsApp üzerinden nasıl gönderileceğini anlatacağım. Kayıt modülü altında bursluluk ve S T S modülü altında ön kayıt adayları sekmesine tıklanır. Sağ yukarıda bulunan ayarlar butonuna tıklanır. S M S gönder seçeneği seçilir. Açılan sayfada S M S gönder veli ve S M S gönder öğrenci seçenekleri bulunur. S M S gönderebilmesi için kurumun S M S paketi satın alması gerekir ve sisteme tanıtması gerekir. Kurum isterse bu giriş belgelerini WhatsApp üzerinden de göndermesi mümkündür. Listenin sağ tarafında bulunan öğrenci ve veli sütunlarının altında WhatsApp ikonları görünür. WhatsApp Web yan sekmede açılır ve gönderilmek istenen öğrenci veya veli altındaki WhatsApp logosuna tıklanıp mesaj WhatsApp mesajı olarak da gönderilebilir.